Öyle yorgun düşmüşüm ki acının mavzerini taşımaktan, bulanık sular basıyor birden bütün mevzilerimi. Sonra çöle kesiyor içim. Bu alaturka şarkılar da fena kanatıyor bazen. Anıların ve acıların kabuğunu. Gagalıyor kanatırcasına yarayı, susamış bir kerkenez. Sesimin pınarı kuruyor susunca sesinin kuşları. Uzayıp giden bir bozkır kesiliyor dudaklarım. Kavruluyor yalım yalım. Sesini ver bana dinle. Su verir gibi yaralı bir hayvana. Sesinin bütün gözlerini çevir dudaklarımın bozkırına. Yoksa dilim dilim edecek acılar beni. Acının her gözeneğinden hüznün ilmiklerini geçirip dokudum şiirin kilimini. Şimdi nakışlamak istiyorum yalnızlığın dört duvarında sesini.